Bir müzeyi ziyaret edenlerin %70'i yabancı turistmiş. Yabancı erkeklerin turistlerin sayısı yerli kadın turistlerin sayısına eşitmiş. Şimdi bunları önce bir yazalım. 100x olsun. Müzeyi ziyaret edenlerin %70'i yabancı turist. %70'i demek 70x'i neymiş? Yabancı. 30x de nedir? Yerli turist. Şöyle yazalım. Yerli, yabancı, kadın erkek, kadın erkek. Evet, yabancı erkek turistlerin sayısı yerli kadın turistlerin sayısına eşittir. Yabancı erkek, yerli kadın. Tamam, birinci denklemi yazdık. Yabancı kadın turistlerin sayısı ise yerli erkek turistlerin sayısından 60 fazladır. Şimdi denklemi şöyle, yerliler 30x'ti. 30x eksi a. Bura ne yapar? 70x eksi a. Bir kere bunu bir yazalım. Şimdi 30x eksi a artı 60 neymiş? Yabancı kadın turist sayısı. Yabancı kadın turist sayısı yerli erkek turist sayısına mıydı? Erkek turistlerin sayısından 60 fazla. Evet. O zaman yerli erkek turistlere 60 eklersek yabancı kadın turist sayısını bize verecektir. Denklemi çözelim. Şu a'lar gitti. 40x eşittir 60'tan. X buradan 3 bölü 2 çıktı. Buna göre müzeyi kaç turist ziyaret etmiştir? Zaten müzedeki turist sayısına biz 100x demiştik. X de 3 bölü 2 idi. 100 çarpı 3 bölü 2'den burada ne yapar? 150 turist yapar. Evet, zor bir soru. 2013 DGS sorusu arkadaşlar. Ben denklemi güzelce yazdıktan sonra aslında basit bir soru ama şu denklemi güzel bir şekilde yazabilmek asıl soruyu bitiren kısım burası. Diğer soruya geçelim.
Bir bakkal satın aldığı 30 kilogram şekeri 2 kiloluk paketlere doldurup satarsa %25, 5 kiloluk paketlere doldurup satarsa %20 kar elde etmekte. Tamam. Evet, 2 kiloluk paketlere koyduğunda daha fazla bir kar söz konusu. Bu bakkalda 5 kiloluk şekerin satış fiyatı 2 kiloluk şekerin satış fiyatının kaç katıdır? Şimdi 30 kiloluk paketleri 30 kilogram şeker alıyor. 2 kiloluk paketlere koyarsa 30 bölü 2'den ne yapar? 15 paket yapar. Ve bunu eğer ki 5 kiloluk paketlere koyarsa 6 paket yapmış olur. Şimdi şekerin kilosunu, şekerin kilogramını 2 TL olsa 2 TL olsa ne olacak? 60 TL maliyet olacak değil mi? 60 TL maliyet olacak. Peki 60'ı biz ne yapacağız? 15'e bölersek 60 15'e bölsek ne olur? Bir dakika, 60. Oradan bir şey olur mu? Yok, ondan bulamayabiliriz. Bir dakika bakalım. 5 kiloluk %25 kar elde edeceğiz. Yani 60'tan %25 kar elde edeceğiz. O zaman ne yapacağız? 60'ın %25'ini alacağız. 60'ın %25'i ne yapar? 15 yapar. 60'ın %25'i 4'te 1'i 15. Şimdi 60 lira maliyetti. 15'te karımız bu da ne yapar? 75 yapar. Peki 75'i de biz eğer ki 15 pakete bölersek ne olacak? Paket 5 TL paket fiyatı. Bir paketinden 5 TL kazanmış oluyoruz. Peki yine 60 TL maliyette %20 kazanacağız şimdi. 60'ın %20'si ne yapar? 60'ın %20'si 12 yapar. 60 artı 12 72. Peki 72. 72'de 6 paket alıyorduk bundan da. Burada ne oldu? Paket fiyatı 12'ye denk geldi. O zaman 5 kiloluktan paketi 12 lira, 2 kiloluğun paketi 5 lira. Neyi sormuş? Bunların arasındaki farkı sormuştu galiba. Kaç katıdır diye sormuştu. Yani 5'in kaç katı 12 yapar? Bu da ne yapar? Her iki tarafı 2 ile genişletelim. 10x eşittir 24, x eşittir 2.4.
Evet, diğer soruya geçelim. Bu soru çok klasik bir sorudur. Birçok farklı formatı vardır. 30. soruya bakalım. Bir öğrenci sempozyumuna ulaşım için katılımcıların otobüs, tren ve uçak seçeneklerinden birini tercih etmeleri istenmiştir. Tamam. O zaman şöyle bir yazalım. Otobüs, tren ve uçak. Sempozyuma katılan öğrencilerin %70'i otobüsü, %80'i treni tercih etmemiştir. Evet, 40 öğrenci uçağı tercih ettiğine göre şimdi %70 otobüsü tercih etmemişse %30'u tercih etmiş. Tümüne biz bunun 100x diyelim. %80'i treni tercih etmemişse %20'si tercih etmiş demek. O zaman uçağa da ne oluyor? 20, 30, %50 de uçağa kalıyor. Evet, 40 öğrenci uçağı tercih ettiğine göre yani 50x neye denk geliyor? 50x 40 öğrenciye denk geliyor. 40 öğrenciye denk gelirse sempozyuma kaç öğrenci katılmıştır? 100 demiştik toplamda. O da ne yapar? 80 öğrenci yapar. Bir malın fiyatı belli bir zaman diliminde toplam %120 artarak 215,6 TL olmuştur. O zaman %120 artarak diyor. Yani %100'dü, %120 daha gelince %220 oldu. %220'si neymiş? 215,6'ymış. Malın başlangıçtaki fiyatı yani kendisi yani %100'ü nedir diye bize sormuş. O zaman denklemimiz bu. 2000 şöyle yapayım. 2156 bölü 220 dedik. Şu sıfırlar gitti. Bunu buna böleceğiz. O zaman 9 kere mi var? Şıklara mı baksak? Ne yaptım ben? Niye yanlış yaptım? 1 15'ten 8 çıktı 7. Tamam. 17, 176. Buradan kaç sefer var diyelim. 8 kere desek ki 2 kere 8 16 kesin bölünüyordur yani. Rakamı öyle vermişlerdir. Evet, 98. Bunu da aynı yanlışlıkla eklemişiz yine. Tamam. 33. soruya geçelim o zaman. Emre maaşının %70'ini harcadığında kalan maaşı aylık ev kirasının %80'ini karşılamaktadır. Tamam. Ev kirasının %80'ini karşılıyormuş. Evin aylık kirası 600 TL olduğuna göre. O zaman 600 TL, evin kirası 600 TL. Evin kirasının %80'ini karşılayan bir para var. Önce onu bir bulalım. 600'ün %80'i ne yapar? 480. Şimdi %70'ini harcıyor. Kalan maaşı %30'u. Kalan maaşı %30'uydu. O zaman %30'u 480 TL'yi karşılıyor. Değil mi? Evin aylık kirası 600'müş. Kalan maaşı aylık ev kirasının %80'ini. 600'ün %80'i 480. Kalan da %30'dur. Elinde kalan %30'luk para 480'e tekabül ediyorsa tüm parası, evet, Emre'nin maaşı nedir? Tüm parası nedir? Böyle bir denklem kurarız. Bu da ne yapar? 480 çarpı 100 bölü 30'dan 1600 yapar. Bir yıl önce 300 gram ekmek 60 kuruşa satılırken bugün 250 gram ekmek 60 kuruşa satılmaktadır. Evet, gramajı düşürmüşler. Demek ki zam gelmemiş ekmeğe. Evet, buna göre <laughs> ekmeğin gram fiyatı bir yıl öncesine göre yüzde kaç artmıştır? Şimdi normalde burada 250 gramı, bunun 250 gramı 60 kuruştu. 300 gramı ne olurdu? Şunu yaparsak şöyle yapalım. 50'ye böldük. 6, 50'ye böldük. 5, 12, 72. 72 kuruş yapar. Şimdi 60 bir öncekisine yüzde kaç zam artmıştır? Evet, bakalım. 60'ta 12 kuruş. Değil mi? 72 olması gerekiyor. 60'ta 12 ise yüzde kaçtır? 60'ta 12 ise yüzde kaçtır?
1200 bölü 60'tan %20 artmış. Demek ki %20 ekmeğin fiyat gram fiyatı bir öncesine göre %20 artmış oluyor. Evet. Başak girdiği sınavda başarılı olabilmek için tüm soruların en az %80'ini doğru cevaplamalıdır. Tamam. Bu sınavda başarılı olan Başak ilk o zaman başarılı oluyorsa 80x 100x soru desek, 100x soru sayısı desek, soru sayısı 100x olsun. 80x ne olacak? En az 80x'lik bir puan alması gerekiyor 80x. Şimdi Başak ilk 15 sorunun 8'ini doğru cevaplandırmıştır. 8 puan kazandı. Şimdi 100x soru vardı. 100x'ten neyi düşeceğim? 15 soru düşeceğim. Bu neden büyük olacak? 80x'ten büyük olması gerekiyor. Ona göre sınavda en az kaç soru sorulmuştur? Şimdi burada denklemi çözersek 80 bunu buraya aldık. Onu buraya attık. 20x büyük eşittir 7 oldu. Bunu şimdi genişletelim. 5 ile genişletelim her iki tarafı. 100x büyük eşittir 35. 100x soru sayısı demiştik. Sınavda en az kaç soru sorulmuştur? O zaman 35 şıklarda varsa işaretleriz. 36 da olabilir. 37 de olabilir ama en az dediğine göre en az 35 tane soru olması gerekir. Bir evde enerji tüketimleri eşit olan 6 ampul 10 saatte 3 kW enerji tüketiyor. Şimdi 6 tane ampul var. 10 saatte 3 kW enerji tüketiyor. Bu ampuller %20 daha az enerji tüketen tasarruflu ampullerle değiştiriliyor. Buna göre evdeki 4 tasarruflu ampul 25 saatte kaç kilowatt enerji tüketir? Şimdi 6 ampul 1 saatte 0.3 kilowatt tüketir. Direkt 10'a bölmüş oldum. Bu mantıkla gidersek 2 ampul 1 saatte 0.1 kilowattır. Yine 3'e böldüm. Bakın saat ampulleri kilovatı da azalttım. O zaman bir de 2 ile genişletelim. 4 ampul 1 saatte 0.2 kilowatt enerji tüketir. Buraya kadar tamam. Şimdi %20 daha, bu ampuller %20 daha az enerji tüketen tasarruflu ampullerle değiştiriliyor. Normalde %100'dü. %20 25 saat. Ha, şöyle yapalım. 25 saat. Burayı 25 yaparsak ne olur? 25 çarpı 0.2 5 kilowatt olur. 25 saatte kaç kilowatt enerji tüketir? Yani bu mantıkla bunlar da %20 enerjiyi daha az tüketiyorsa o zaman ne olacak? %100 tüketiyordu. %20 eksik tüketti. %80'ini ben ödeyeceğim. Yani %20 kâra geçeceğim. O zaman 5'in %80'i kaçtır diye işlem yaparsak buradan da 4 kilowattı bulmuş oluruz. Bir tiyatroda satılan öğrenci biletleri normal biletlerden %30 daha ucuzdur. Tamam. Normal biletler o zaman normal bilet 10x ise öğrenci 7x. Bunu bir yazalım. Tamam. Ayrıca 10 biletten fazla olan toplu alımlarda toplam bedel üzerinden %10 indirim yapılmaktadır. Tamam. Bu tiyatroda toplam 50 öğrenci bileti ve 20 normal bilet alan bir gruptan 990 TL ödediğine göre bu normal biletin indirimsiz satış bedeli kaç TL'dir? Evet, şimdi 50 tane öğrenci bileti ne yapar? 50 çarpı 7x'ten 350x yapar. 350x'in de ne yapacağız? %10 indirimli ödeyeceğiz, değil mi? 350'nin de %10'u düşersem yani %90'ı ne yapar? Ne yapar bunun %90'ı? 350'nin %90'ını bulacağım ben. 350'nin %90'ı nedir diye denklem kurarsam 5 315x'i bulurum. %10'unu ödemeyeceğim. 35'i düştüm. Peki 20 tane normal bilet varmış. Normal bilete 20 çarpı 10x'ten 200x ödemem gerekiyor. Buna %10 düştüm. Yani %90'ını ben ödeyeceğim. Bu da ne yapar? 180x yapar. 315x artı 180x eşittir 990. Bunlar kesin birbirine sadeleşebilir bir rakamlardır. Bunları da ne yapar? 495x eşittir 990'dan x eşittir 2 yapar buradan.
Bir normal biletin indirimsiz satış fiyatı nedir? X 2 bulmuştuk. Normal biletin satış fiyatı 10x'ti. 20 yapar. Eski ve yeni kitapların bulunduğu. Evet. Yapalım. Yeni kitapların bu kitapçıda bütün kitaplar %20 kar ile satılmaktadır. Tamam. Bir kitabın eskisinin alış fiyatı yenisinin satış fiyatının yarısı kadardır. Şimdi yenisinin yarısı kadardır. Yeni, yeni diyelim şuraya. Eski diyelim. Alış fiyatı, satış fiyatı, kar. Şöyle bir tablo oluşturalım. Şimdi yenisinin satış fiyatının yarısı kadardır. Bu kütüphane kitabın eskisinden 3 tane, yenisinden 5 tane satılarak toplam 68 tane kar elde edilmiştir. Buna göre kitabın eskisinin satış fiyatı nedir? Eskisini soruyor. Tamam. Eskisinin alış fiyatı yenisinin satış fiyatının yarısı kadardır. %20 karla satılıyor. Eskisinin yenisinin satış fiyatı %20 karsa 120x'e satılır. Alış fiyatı neymiş? Bunun yarısıymış. Tamam, şimdi denkleme oturttuk. Bir kitabın eskisinin alış fiyatı yenisinin satış fiyatının yarısı kadar. Yenisine 100x dedim. Satış fiyatı 120x oldu. %20 olduğu için. O zaman eskisinin alış fiyatı ne olmuş? 60x. Bunun da %20'si ne yapar? 5'te 1 60 bölü 5 12'dir. 72x yapar satış fiyatı. Tamamdır. O zaman kar da yazalım şuraya. Buradan 12x, bunun da 20x'tir. Belki işimize yarar. Ne demiş? Aynı kitabın eskisinden 3 tane, yenisinden ise 5 tane satılarak toplam 68 TL kar. Evet. Eskisinden, şimdi eskisinden kar ne? 12x artı yenisinden de 20x'ti. 5 çarpı 20x. Ne yapar burası? 100 136x eşittir 68 TL'ymiş. Bunlar da birbirine sadeleşiyor. X eşittir 1 bölü 2 çıkıyor. Buna göre bu kitabın eskisinin satış fiyatı nedir? Yani 72 x'i bize sormuş. 72 çarpı 1 bölü 2'den 36'yı buluruz. Evet arkadaşlar, iki tane sorumuz kaldı.
Bir kasap 50 kilogramlık tavuk etini %20, 10 kilogramlık dana etini %50 karla satarak her iki satıştan da eşit miktarda kar elde etmiştir. Evet, buna göre tavuk etinin kilogram satış fiyatının dana etinin kilogram satış fiyatının oranı nedir? Şimdi biz buna yine ne diyelim? Tavuk diyelim, dana diyelim. 100x'e 100y diyelim. Şimdi burada bunda kar 20x, diğerinde kar ne? 50y. Satışlar ne oluyor? 120x, 150y satış. Çok lazım değil sanırım. Her iki satıştan eşit miktarda kar elde etmiştir. Şimdi burada kar 50 kilogramlık tavuk etini 50 kilogramda her kilogramda 20x kar elde ediyor. 50 çarpı 20x. 10 kilogramda 50y. Evet, bunları çarparsam, sadeleştirirsem 2x eşittir y'yi bulurum. 2x eşittir y'yi bulursam satış fiyatını dana etin kilo satış fiyatını oranı. Evet, tavuk etinin satış fiyatı neydi? 120x. 120x. Dananın satış fiyatı 150y idi. Buna oranını sormuş. O zaman ben y gördüğüm yere 2x yazarsam denklem çözülmüş olur. Şunlar sadeleşti. Şunu sadeleştirirsek 60, bunlar gitti. 5'e böl. 2 bölü 5, yani 5'te 2. Neyi sormuş? Kesir olarak sormuş. Güzel. Yüzde olarak sormuş olsaydı 5'te 2 neydi? Bakın 5'te 2 genişletelim 20 ile. 40. %40'ı bulmuş olurduk. Enteresan bir soru. Ürünlerin geç teslim edildiği bir gün için ürünler satış fiyatının birinci mağaza %2'sini, ikinci mağaza %5'ini göre ödemektedir. Tamam. Her bir gün için demiş. 11 gün sonra teslim edilirse, şimdi 8 günde 2 gün mü sayacağız acaba? Bir gün gecikmiş olacak. 8 günde 3 gün gecikmiş olacak. Tamam, 11. günde %2. O zaman %6 yapacak. İkinci mağaza ise %5'ini geri ödeme. Şöyle diyelim. 100x diyelim. Diğerine de 100y dersek 6x 6x burada ne yapar? 5y değil mi? 6x. Onun da %5 ise bir gün gecikmiş. 5y de diğeri olacak. 6x artı 5y 500 TL'ymiş. Bir de nedir? Şunların ikisinin toplamı 9000 ise 100'e bölsek x artı y nedir? 90'dır. Oktay'ın birinci mağazadan aldığı mobilyanın satış fiyatı kaç TL'dir? Evet. O zaman bize 100x lazım. 100x'i bulmamız gerekiyor. İkinci ürün müydü %10? Evet. Şunu çözersek. Şimdi y'yi yok edelim. Y'yi yok etmek için ne yapalım? Bunu eksi 5 ile çarparsak. Tam da güzel denk geldi. X buradan ne çıkar? Şurada 450. X 50 çıkar. O zaman bize ne lazımdı? 100x lazımdı. O da ne yapar? 5000 yapar. Evet, ben uzun sürer diye düşündüm ama bunu da bu araya sıkıştırmış olduk. Evet arkadaşlar, DGS ve KPSS sorularından oluşan bu dersimizi de sonlandırmış olduk. Önümüzdeki dersimizde de alaşım ve karışım sorularını çözeceğiz.